Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz herkese. İyi hafta sonları. 16 Ağustos 2025 altını değerlendireceğiz. Önemli gelişmeler var, altını etkileyecek. Bu hafta da zaten negatif kapattı. 3400'lerden başlayan hafta 3335'lerde kapattı dolar bazında. 65 dolar eksi yazdı. Aşağı yönlü baskılı bir seyir izliyoruz. Tabii bunun gerekçesi de Alaska zirvesi oldu. Buradaki beklenti artık bir çözüme ulaşılacağı Ukrayna krizinde. Ukrayna kriziyle birlikte yukarı giden bir altın görmüştük. Jeopolitik risklerdeki iyimser gelişmeler, iyimser haber akışları, netlikler altını aşağı yönde satış baskısına sürükler. Dürüst olmak gerekirse zaten teknik de buna uzun süredir hazır duruyor. Negatif uyumsuzluklarımız var. Trendlere zaten riayet ediyoruz, kontrol ediyoruz. Şöyle bir ana trende bir bakacak olduğumuzda şuradan gelmiyor ama şuradan aldığımızda şurayı bir takip edebiliriz bu gelişmeler neticesinde. Şimdi Alaska zirvesinden olumlu olumsuz durum ne olur sorusuna. Arkadaşlar Alaska zirvesinde eğer Trump olumsuz bir durum olacak olsaydı zaten gitmezdi. Putin'in ayağına kadar bir gitmiş oldu. Tamam, ortada buluştular ama burada zaten belli ki pazarlıklar yapılmış, anlaşmalar yapılmış. Şimdi NATO ile görüşeceğim dedi. Bazı Avrupalı devlet başkanlarıyla görüşeceğim dedi. Bu iş bitti. Yani artık bunun fiyatlamasını biz görürüz. Altında da %10 kadar, yani 3000 dolar seviyelerine doğru geri çekilmeyi takip ederiz kanaatindeyim. Zaten piyasada bu yönde beklentiyi koruyor. Şuradaki şu destek hattı zaten ana destek biliyorsunuz. Bizim yükselen trendimizle de eşleşiyor. Artı buna eklemeler yapacak olduğumuzda, yani grafiği güzelleyecek olduğumuzda dürüstçe, tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı yükselen tepelerimizi görüyorsunuz. 1, 2, 3 eşit tepe. Yani uyumsuzluk da var zaten. Ola ki trend bozulur ise, şu an böyle bir beklenti yok ama bakacağız. Duruma göre değerlendireceğiz. Bozulduğu takdirde ekstra stop olunur. Bunu da unutmayın. Ve o zaman nerelere kadar geri çekiliriz? O zaman grafikte tabii şuna dikkat edeceğiz. Yani bugünden bunları konuşmak doğru değil ama baktığımızda turkuaz renkte işaretleyelim. Bir alt bölgedeki ana destek hattı burası. Yani burada 2800'lerden geçiyor. Bu kadar gelir mi bilmiyorum ama tepede aylıkta 3 tane doji bu ayda hesap ettiğimizde eğer kapanış 3000 işte 200'ler 3100'lerde olur ise ya da 3000'lerde o zaman dörtlü doji olacak. Yani muhteşem bir dönüş mumu oluşacak. Önemli bir ralliden sonra, yani çok iyi bir rally gördük. 2000 dolardan sonra 1500 dolarlık bir rally gördük. Net bir şekilde dolar bazında bir kar realizesi göremedik. O yüzden buna dikkat edeceğiz. Şu an için altın burayı takip ediyor. Dolar endeksinde şöyle bir baktığımızda 96 seviyesi korunuyor. Burada bu trend bozulmadığı sürece dikkatli olacağız. Çünkü altının aşağı yönlü hareketi desteklenir biliyorsunuz. Güçlü dolarla birlikte buradan da bir güç bulur. Yani şu an altını yukarı doğru pozitif itebilecek bir durum görmüyoruz ons altını. Gram tarafında işler ne şekilde ilerliyor diyecek olursanız grafik zaten kurun da desteğiyle uçtu gitti. 4400 lira seviyelerine geldi. Şu an 4380'lerde. Aylıkta momentum RSI 96'larda. RSI'yi şöyle işaretleyecek olduğumuzda bakın burası kritik bir nokta. 90-91'lerin altına gelmediği sürece yükseliş momentumu devam eder. Ama RSI 90'ların altında momentum iyice düşer ve zamana oynarız arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bu teknik göstergeyi bu aylık kapanışta dikkatlice takip edeceğiz. Ayrıca haftalıkta geldiğimizde gram altına şöyle fiyat grafiğindeki trendde bir bozulma görmemiştik. Bir sıkışma hareketimiz vardı. En kısa vadedeki yükseliş trendini baz aldığımızda tepede fiyat sıkışmıştı biliyorsunuz. Ve zorluyoruz. 4350 lira yani 30 liralık bir esneme alanımız var. Bu da zaten makasa gider. Burada stoplu hareketi takip etmek iyi olur diye düşünüyorum. Geri çekilmelerde alıcı bölgesi ilk etapta burası. 4000 lira. Kafadan %10 yani ons destekli geri çekilmeler. Onun haricinde bu trendin ana desteğini kontrol edecek olduğumuzda hatta burası. Şöyle yeşil renkli işaretleyeyim. Daha belirgin olsun. Hatta siyah yapalım. Evet. Yani 3000, 4350'lerin altında 3900, 4000 lira kadar esneriz. Alıcı zaten burada. Ana trend desteği de 3700'lerden geçiyor. Zamana oynar isek yani bu bir anda değil de zamana doğru şuraya doğru esner ise yani yılın son çeyreğinin işte 11. aylara doğru esner ise o zaman 3900'lerde kalır. Bunu da buradan belirtelim. Hep söyledim. Dikkatli olun, sakin olun, altında aceleci davranmayın. Bakın haftalıkta görmüş olduğunuz gibi müthiş bir uyumsuzluk var ve burada da bir kar realizesi yok. Şimdi burada gelecek olan bir kar realizesi trend desteğine temasla son bulursa müthiş olur. Alım fırsatı verir mi? Evet. 2027 pozisyonlarını takip etmek amacıyla yani 2027 odaklı bence artık bu saatten sonra aldık. 2027 ikinci yarısına kadar beklemek çok mantıklı olacaktır. Aksi erken duruma vade belirleyerek altın alacak isek o zaman problem. Peki bu barış görüşmelerinden, Alaska zirvesinden bir olumsuzluk, bir gerginlik çıkarsa ne olur? O zaman tabii yukarı doğru ons destekli esneriz. Ya da içeride bir siyasi kriz olursa kur destekli de gideriz ama teknik şu anda o modda değil gördüğünüz gibi.
Burası da işin ayrı bir noktası. Kur tarafında bir şok dalgası beklemiyoruz. En son yapılan enflasyon sunum raporunda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası sıkı duruşun devam edeceğini söyledi. Yani şahin duruşumuz devam edecek dedi. Faiz indirimi demek güvercin bir duruş anlamını sergilemiyor. Çünkü pozitif faiz, enflasyon üzerinde faiz vereceğiz. Yıl sonu itibariyle de %30 enflasyon, %36 politika faizi. Bu şekilde bir planlama var. Piyasada buna odaklı bir şekilde ilerliyor. Yani 6 puanlık, 600 puanlık bir pozitif faiz durumu geçerli. O yüzden bir kur şoku beklemiyoruz. Merkez Bankası'nın son enflasyon sunum raporunda piyasayla olan iletişimi güçlendirmek adına ara hedefler belirlediğini görüyoruz. Burada da Eylül ayından itibaren siyasi risklerde bir piyasa şokuna karşı hazırlıklı olduğunu takip ediyoruz. Yani bu ne demek oluyor? En son görülen 41 lira 20 kuruş seviyesinin üzerinde biraz daha gergin hareketlere müsait bir kur görebileceğimizi bize söylüyor. Ama daha önce de gördük, İmamoğlu mevzusuyla hareketlenen kurdaki döviz rezervlerimizin sağlamlığı nedeniyle Merkez Bankası piyasaya müdahale etti. Yani döviz sürdü. Piyasadaki döviz kıtlığını engelleyebildi. Eli sağlam. Yani piyasaya döviz enjekte edebildi. Şu anda da sağlam. Zaten tarihi rekorlardayız. O zaman bir kur şoku beklemiyoruz. Evet, 41 lira 20 kuruşun üzerinde aktif hareketlilik devam eder. Bunu zaten takip ederiz ama abartılı kur şokları yok. Yıl sonu itibariyle 45 lira münasip bir kur hedefi olarak karşımızda duruyor. Bunu da buradan hesaba kattığınızda aşağı yukarı %10. Ons'taki %10'luk geri çekilme varsayıldığında kurdaki %10'luk yukarı yönlü toparlanmayı da hesap ettiğimizde yani burada başa baş bir hareket görürüz. Ama onsta %10'un üzerinde bir geri çekilme fiyatlanır ise o zaman burada da buraların altına doğru hareketler zaten gelir. Şu an için beklemiyorum. Dürüst olalım. 3904 aralığı münasip bir yıl sonu görüntüsü gibi duruyor. Müzakereleri takip edeceğiz. İkinci görüşmeyi Putin Moskova'da istiyor. Trump biraz kararsız. Bakacağız. İzleyip göreceğiz. Şu an durumlar bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.